Ve en ufak bir prim vermiş değilim. Vatanımın bütünlüğü, Cumhuriyet, Atatürk devrimi konusunda hayatımın hiçbir döneminde sarsıldığım, efendim elimin ayağımın dolaştığı olmamıştır. Yani bu kavramlar benim için e, temel kavramlardır. Ha Niçin gittim? 89-91 yılı Amerika geliyor. Suriye'nin elinde APO. Ve Suriye ile Amerika'nın çelişmeleri var. APO'yu Suriye'den çıkarıp efendim Türkiye'ye teslim ederseniz ve Türkiye'de de bugünkü gibi Türkiye'ye sahip çıkmayan yöneticiler olursa APO Amerika'nın eline geçmiştir. Halbuki Türk devleti benim politikamı izleseydi yani 90, 89-91 yılında Suriye'nin elinde olan APO APO'yu Kuzey Irak'taki diğer PKK ile aralarındaki anlaşmazlıkları kullansa, değerlendirse ve Amerika'ya kendi Kürtlerimizi teslim etmeyen, hediye etmeyen akıllı politikalar izleseydi, bugün çok daha değişik bir yerde olurdu. Yakalandığı zaman ne dedi Abdullah Öcalan? Dedi ki Doğu Penicek bana geldi, Avrupa'nın, Amerika'nın aleti olma, silahlarını bırak. Bakın silahlarını bırak, bunu bile kabahat olarak söyleriz. Sen silahları bırak, e, Türkiye, yani sen e, Apo'yu silahlarını bırakması kötü mü olurdu? Ha bu ben başarılı olamadım. Ama Türk devleti başarılı olabilirdi. Türk devleti benim politikamı izleseydi başarılı olabilirdi. Bana dört milletvekilliği önerdi. Bakın niçin şu fotoğraf dolaşmıyor? Ona da geleceğim. CHP ile PKK seçim ittifakı yaptı. CHP. CHP. Ha CHP. Ne, ne farkı var? Hepsi Deniz Baykal Genel Sekreterdi, Erdal Ünlü şey Genel Sekreterdi. Ama bakın bunlar numaradır. Bakın, Hayır, ben şey, burada CHP'yi... Ben yanlış anladım. Erdal Ünlü'nün genel başkanı olduğunu... yılında... Onu bir hatırlatalım. Erdal Bey'in genel başkanı oldum. Efendim bakın başkan müsaade dedim. ederseniz. Evet, 1991 yılında Erdal Ünlü e, Genel Başkan, Deniz Baykal evet. Genel Sekreter iken Doğru. CHP PKK ile seçim ittifakı yaptı. PKK'ya CHP 22 tane milletvekilliği verdi. Şimdi hiç bunu eleştiren var mı? PKK ile yapmadı ama orada. PKK ile yaptı. hep efendim bakın birbirimizi aldatmayalım. Hep Abdullah Öcalan ne dedi ifadesinde? 22 milletvekilini ben oturdum kendi elimle yazdım. Bana bakın ba bana telefon ettiler sanıyorum Murat Karayılan'dı Avrupa'dan. Dedi ki biz CHP ile seçim ittifakı yaptık. 22 milletvekili aldık. Bunun dördünü de size veriyoruz. Ee, Diyarbakır birinci, Şırnak birinci, Mardin birinci, bir yeri daha seçe. Dört tane birinci listenin başını size veriyoruz. Hiç Evet biz reddettik. Şimdi bakın net, ne Biz ne olacaktık? Biz CHP milletvekili olacaktık. Apono milletvekili olmayacaktık ki. Ama böyle bir kombinozisine girmedik. Şimdi burada soruyorum niye kimse ben bunu Erdal önünde, basının önünde söyledim. Dedim ki siz PKK ile seçim ittifakı yaptınız. Buna kameraya alınmıştır. Ondan sonra bizim partimizi kapatıyorsunuz. Biz o ittifakın içine girmedik. Dört tane milletvekilini reddettik. Apo ne diyor? Ben de o Perinç'e dört milletvekili verdim. Tenezzül etmedi. Bakın bunu açın. Milliyet, milliyeti söylemiştir. Sabaha söylemiştir. Hı. Özgür Gündem'de yayınlanmıştır. Şimdi gerçekler bunlardır. Bu da doğru. Ha, bunlardır. Ve şimdi bakın ben başka bir şey söyleyeceğim. Türkiye bugün Apo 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 diyerek ne oluyor biliyor musunuz? Barzani ve Talabani'nin bölücülüğüne Güneydoğumuz veriliyor. Bakın, Güneydoğu'da yaşanan bir olay var. Abdullah Öcalan'ın tasfiye edilmesi, Barzani ve Talabani ileştirilmesi olayı var. Ve Amerika Barzani ile işbirliği yaptığı için esas tehlike oradan geliyor. Fotoğraflar oradan, alalım arkadaşlar, hı. görüldü fotoğraflar. Evet. Ee, yani burada burada da şöyle bir uyarı yapıyorum. Ee, esas Türkiye bugün Kuzey Irak'tan Türkiye'ye doğru gelen tehdit üzerinde durmalıdır. PKK'da o tehditle bütünleştiği için e, tehlikenin bir parçası olarak gelişmektedir. Bakın PKK'da ne oluyor? Yavaş yavaş barzaneleşiyor. He, şey de barzaneleşiyor. DTP'yi falan alın. Bakın sizler Ahmet Türk falan gelmiş. Burada konuşmuşsunuz. Konu, Bu, konu da konuştum. Onlar barzaneleşti. Siz ona soru soruyorsunuz. Apo, apoko. bakın onların hepsi yakında ben... Apoyu mahkum edecekler APO'ya terörist diyecekler, PKK'ya bilmem ne diyecekler. siz bir şey söylemek istiyorum. O, bu o, bu o stüdyoda, tasarım. bu stüdyoda belki de siz siz dediğiniz onu bilmiyorum sayın sayın Gül. Bu stüdyoda sayın Şimdi, Ahmet Türkiye bakın çok önemli bu dediğiniz doğru. Ben dedim ki siz hayatınız boyunca e, solcu olarak kendinizi tanımlıyorsunuz bir solcu iseniz eğer dedim e, şeyin. Amerika'nın birinci dereceden bekçiliğini yapan Barzani ile niçin kol kola giriyorsunuz dedim ve bunu sordum. En azından bunu lanetlemeniz gerekir dedim. Burada sordum ve orada da açıkçası çok net bir reddediş olmadı. Evet. Buyurun. Yani buradan şunu söyleyeceğim. Bizim Orta Doğu'daki gelişmelerden çok önemli bir sonuç çıkartmamız lazım. Kürdünü Amerika'ya kaptıran çok ağır sonuçlarla karşılaşıyor. Biz zamanında bugün e, tam anlamıyla demokratik haklar verilmiştir. Yani dünyanın hiçbir yerinde Türkiye'de kadar bu meselede özgürlük yoktur. Hatta aşırıya gidilmiştir. Bakın PKK'nın 20 seneden beri İstanbul'da gazetesi çıkar PKK'nın. Efendim PKK parlamentodadır. Ta 91'den beri parlamentodur. Yani olağanüstü bir özgürlük verilmiş. İş nereye gelmiş? Bölünme meselesine gelmiş, oraya gelmiş. Biz zamanında bunları Türk Devleti olarak e, efendim dil yasaklarını kaldırsaydık Kenan Evrenler o yasaklar getirdi, bir gönül ferahlığı ortamı yaratsaydık. Bugün kabul edilmiş olan işte kürdoloji ensüyürü, araştırmaydı, incelemeydi vesaire bunları zamanında kabul etseydik, bugünkünden çok daha iyi bir tabloyu karşılaşacaktık ve e, bugün birçok şu demagoji yapılmayacaktı. Gördünüz mü? Amerika Avrupa zorladı. Türkiye bu hak ve hukuku verdi, biz kendimiz vermeliydik Peki. Ha. Ha, ve yurttaşlarımızı e, kazanmalıydık, bu çok önemli. Şimdi o zaman bakın Mehmet Ağar gibi, o zaman Kürd'e hak hukuk falandan bahsettiğiniz zaman vurun kurşunu diyen insanlar şimdi Amerika'nın federasyon planı içerisine girdiler. Çünkü o zaman mesele Türk ve Kürt'ü birbirinden kopartmaktı. O ayrıştıktan sonra da hadi başka çaremiz yok. Gelin bunu federasyon yapalım. Bakın bu süreci çok iyi tanımlayalım. Onun için bu sürece soğukkanlı olarak bakalım. O fotoğrafların hepsi bir psikolojik savaştır. Yani Türkiye'nin bütünlüğünü, birliğini, cumhuriyeti, Atatürk devrimini savunan bir parti ve onun genel başkanına karşı bir psikolojik savaştır. Onu söyleyeyim. İlginç. Ben hiçbir zaman Gülcü'nün yanında olmamışım. Sonraki soruma geçeceğim. Önce Sayın Gülen